Arkadaşlar merhaba. Bugün orgisiyle ilgili bir konuyu ele alacağım. Yalnız onu söyleyeyim hemen. Lise seviyesindeki arkadaşlarım fizik dersinde bu anlatacaklarımı Kepler kanunları olarak efendim öğreniyorlar. Dolayısıyla takip eden lise basamağındaki arkadaşlarım da efendim Kepler kanunlarıyla ilgili bir çalışma gerçekleştirdiğimizi efendim bilerek takiplerini yapsınlar. Tabii her zaman olduğu gibi maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun, basit, ucuz, ulaşılabilir malzemeler kullanıyoruz. Evimizin bir odasında bir masa üzerinde işte küçük ölçülü bir küremiz, efendim yine ondan daha küçük ölçülü ve daha önceki çalışmalarımızda da kullandığımız küresel bir cisim. Plaka şeklinde iki mıknatıs. Yalnız bunları sınır çizgileri olarak kullanacağız. Efendim mesafe belirteci olarak iki çubuk ve üç farklı büyüklükte dolayısıyla güçte mıknatısımız var. Değerli arkadaşlarım, uzayda Gökcisimleri büyüklükleriyle doğru orantılı biçimde bir çekim gücüne, dolayısıyla çekim alanına sahiptirler. İşte o nedenle dünyamız kendisinden çok daha küçük olan ayı, uydusu olan, dolayısıyla şimdi bu neyi ifade ediyor? Dünyanın uydusu olan ayı kendisine doğru çekmiş ve onu çekim alanı çevresinde hareket etmeye zorlamıştır. Peki bu sistem, yani dünya ve ayın oluşturduğu sistem bu sefer neyin çevresinde dolanıyor? Tabii ki kendilerinden çok daha büyük olan güneşin çevresinde. Tabii diğer gezegenler ve onların uyduları gibi.
Tabii sayısız efendim daha küçük ölçülü işte asteroid gibi efendim kuyruklu yıldız gibi, meteor ya da Türkçe karşılığı göktaşı gibi efendim gök cisimleri de yine güneşin çevresinde ne yapıyor? Hareket ediyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, bunu anladık. Tabii, bunu tabii ki bir gözlem yaparsak, bir deneyle gözlemlersek bir başka ifadeyle çok daha kalıcı olur. Hiçbir şey uygulamanın, deneyin tabii ki yerini tutamaz. Değil mi? Peki ne yapabiliriz? Mesela bu noktada ortaokul fen bilgisi dersinde şu deneyi yapmamız mümkündür. Ya sınıf içerisinde hatta evimizde aynen benim şu anda yaptığım gibi. Şimdi değerli arkadaşlarım, çekimden söz ediyoruz. Şimdi çekim dendiği zaman elimizdeki efendim en önemli aracımız, deney aracımız nedir? Mıknatıslar. Şimdi değerli arkadaşlarım, aynen uzayda olduğu gibi farklı büyüklük, dolayısıyla güçte, dolayısıyla çekim alanına farklı güçleriyle doğru orantılı olacak şekilde, demin anlattığım gibi güçleriyle doğru orantılı olacak şekilde farklı çekim alanlarına sahip 3 tane mıknatısımız var. Demin de ifade ettim. Şimdi bunların efendim birbirine bakan kutupları da farklı. Yani bu N ise bu S. Yani farklı kutuplara da sahipler. Yani birbirlerini çekme özelliklerine sahipler. Yani o şartlar tarafımızdan sağlandı. Da şimdi burada tabii ki demin söylediğim şeyle ilgili bir deney yaptığımıza göre acaba hangisi diğerini çekecek? Mesela bunu çok daha büyük ve dolayısıyla çok daha güçlü olan şu mıknatısa yaklaştırdığımdaki çekim şu sınırdan itibaren başlıyor arkadaşlar.
Efendim bu mu daha büyüğü kendisine doğru çekecek? Yoksa daha büyük olan mı küçük olanı kendisine doğru çekecek? Yani deyim yerindeyse ay mı dünyayı kendisine doğru çekecek yoksa dünya mı ayı kendisine doğru çekecek? Şimdi deneyimize başlayalım. Bakın daha çekim alanına girmedi. Bakın dikkat ederseniz efendim büyük olan yani güçlü olan efendim gök cismi ya da buradaki karşılığıyla mıknatıs daha küçük olanı kendisine doğru ne yaptı? Çekti. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir de şöyle bir şey var. Bakın bu gök cismini efendim şuradan itibaren çekti. Bakın burada çok daha küçük bir cisim var. Şu anda çekim alanına girmedi. Bakın buradan itibaren çekti. Dolayısıyla efendim bu ana cismin, merkez cismin bir çekim alanı var ama farklı büyüklükteki cisimleri de efendim farklı sınırlardan, mesafelerden itibaren kendisine doğru çekiyor. Bakın burada bu mesafelerin farkını görüyoruz. İşte efendim mesela güneşin çevresinde farklı mesafelerdeki yörüngelerde efendim gök cisimleri güneşin ya da bağlı oldukları güneşlerin, yıldızların çevresinde ne yaparlar? Dolanırlar. Aynen efendim burada olduğu gibi. Tabii uzayda da farklı büyüklükteki gök cisimleri dediğim gibi farklı mesafelerde ki yörüngelerde bağlı oldukları yıldızların çevresinde ne yapmışlardır? Efendim yörünge oluşturmuşlar ve hareket onun çevresinde hareket etmektedirler. Değerli arkadaşlarım, uzay için söylenen, yapılan bu açıklamalar aslında yeryüzü için de geçerlidir. Yani tabii ki yeryüzünde de efendim Daha güçlü olan, daha kuvveti fazla olan, gücü daha az, kuvveti daha az olanı ne yapar? Kaldırır, taşır, götürür. Mesela bir küçük çocuk 100 kilogram ağırlığındaki bir yetişkini kaldırıp taşıyamaz. Ama bu o kilodaki, o güç kuvvet mertebesindeki efendim kişi için çocuğu, küçük bir çocuğu kaldırmak ve taşımak son derece kolay ve sıradan bir iştir. Aslında anlattıklarımız yani yeryüzünü de gökyüzünü de kapsayan çok temel açıklamalardır. Bugün efendim gök cisimlerinin çekim kuvvetleri, bunların birbiriyle ilişkileri ve sonuçlarıyla ilgili maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun deneysel bir çalışma yaptık. Ortaokul fen bilgisi seviyesi de ki arkadaşlarımız için temelde bu çalışmamız. Fakat tabii ki lise seviyesinde Kepler kanunlarını öğrenmiş olan arkadaşlarım da bu uygulamadan yararlanabilirler. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.